Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, ayeti celile cemiledeki müjdelere mazhar eyle. Cümlemizi mazhar eyle ya Rabbi. Fazl-ı kereminle cümlemizi mazhar eyle ya Rabbi. İlâ şerefin Nebi Muhammed Şah Nakşibendi İmam-ı Rabbani İmam-ı Asım İsmail Garibullah. Sevgili Efendi Babamız Ali Sevgili Efendi Hazretlerimiz Kuddüs'ü Mümin müminatın ervahına el Fatiha ma'as salavat-ı şerif. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Estağfirullah. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma emruna
Ve ma emruna, bizim emrimiz, işimiz olmadı. Yani Mevla'nın murad ettiği bir şey, ne murad ediyorsa olmadı.
illa vahidetun
İlla vahidetün
kelemhim bil basar.
kelemhin basar.
Ancak gözle yapılan hızlı bir bakışın alacağı en kısa zaman, en kısa bir zaman dilimi gibi süratli ve tektir, ikilenmez.
Allah Allah. Yani bir bakış gibi de buyurulmuyor bak. Süratli bir bakış gibi. Tık. Bu bile çok. Bak bu bile çok. Biz bu diledik mi bu kadar bizim işimiz. Eleysallahu Eleysallahu bikafin abde. Kulum, benim gücüm, kudretim bu. Ben sana yetmez miyim? Allah Allah, nefis gücü yetmezsin diyor ya. Nefis, nefis, nefis Allah'a dikilmiş ya. Buradan anlaşıl, anlaşılmıyor mu dikildi? He?
Evet.
Allah Allah. Ben çocuğu medreseye gönderirsem bu çocuk ne yiyecek? Böyle bir Allah'ımız var. Beyan ediyor kendisini bize. Nefis diyor ki ben çocuğu gönderirsem medreseye ne yiyecek? Sen Allah'ı tanımıyor musun ya?
Arkadaşlar, Efendi Hazretlerimiz buyurdu ki dikkat et. Efendimiz buyurdu ki Kuddise sırruhu, bu okulların kötülüğünü size anlatan birisi var. Yoksa elli senede anlayamazdınız. E kötülük önümüzde görüyoruz. Gene anlayamazdın. Neden anlayamazdın? Kördük de ondan. Ama Mevla'nın bu büyük dostuna Rabbimizi evlat eyledi.
Elhamdülillah.
Kırık dökük de olsa onun nimmetiyle gene bir şey görüyor insan. Yoksa mümkün değil. Bir adamın gözünün önünde kızı, öyle, öyle konuşmayalım. Bir adamın gözünün önünde zina yapsa bir kadından bir erkek görmüyor. Hiç tesirlenir mi ya? Neden bu edepsizler ne yapıyor falan? Hiç. Öyle mi? Ama bir gözü açık olsa yapacağını yapar. Gözü kapı kör. Ölü ölü diyelim. Ölü diyelim ölü. Ki ölü tabii. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkur kemeselil hayyi vel meyyit. Kur'an'ın emirlerini tutan, yasaklarından kaçan hasreten şeyhinden almış olduğu tarikat dersini rabıta üzere yapan diri, öbürsü ölü. Üniversite baştan aşağı ölü ya. Ölü kelimesi bile ifade etmez ya. Ya Rabbi tam uyandır bizi ya.
Amin.
Tam uyandır bizi.
Amin.
Tabii bir de şu var hani diri diri tamam ama e gene işte gö- gözüm onu görmesi başka bir de şimdi Efendilerimizin şeyi Kuddise sırruhu bu ayetleri. Diriliğe bak. Bin sene ömürleri olsa bu tarikat Aliye'de birinci adım bin sene ömrü olsa Mevla'dan gayrı kalbe uğramaz, Mevla'dan gayrısını hatırlamaya zorlasalar hatırlayamaz. Nasıl bir iş bu ya? Hayret mi hayret. Her şeyleri binlerce hayret edecek bir zatın evlatlarıyız.
Elhamdülillah.
Ya Rabbi kusurlarımızı affeyle. Bütün hocalarımıza, talebelerimizi, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan Ya Rabbi dostunun yanından, dostuna komşu eyle bizi.
Amin.
Efendi Efendimiz'den, Efendi babamızdan, Piranımızdan, Kaddesallahu sırrı, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sancağı şerifi altında daim seni göre göre gidelim, cemali ve kemali seyredelim, sırrına mazhar eyle.
Amin.
Evet.
Ve lekad ehlekna, muhakkak ki biz helak ettik.
Bir yerde Neyse, sohbetin sonunda dersiniz bana. He, şey olur, he.
Ve lekad ehlekna
Evet.
eşya'akum. Andolsun ki elbette biz kafirlikte sizin benzerleriniz olan geçmiş ümmetleri muhakkak helak ettik. Fehel min müddekir. Ama var mı hiç iyice öğüt alan?
Şey, geçmiş ümmetlerden öğüt. Bunu en çok ne, ne izah, izah eder? He? Aferin. Tilki. <laughs> Hakikaten öyle. Ne muazzam izah eder Efendimiz. Arslan avlamış avlarını. Tilkiye demiş taksim yap. Efendim sabah kahvaltı, öğle akşam. E, bu fakiri de bu şey çakmış ona. Başlamış tepinmeye. Kurt kurt. Ondan sonra tilki, tilki evla kurttu değil mi? Ha. Tilkiye demiş sen bir taksim yap. Efendim bu sabah kahvaltı akşam işte şöyle kendilerine hiç ayırmamış. Nereden öğrendim bu adeti? Buradan öğrendim. Ondan sonra yakın, bunu hiç bilmiyorduk. Yakında nerede okuduk? Beraber mi okuduk orayı? He? Sonra ne oldu? He.
Aslan tilkiye sordu.
Yok anladım. O bitti. Kısa bitti. Kısadan sonra bir şey buyurdu Efendimiz.
İnşallah.
He. He?
Teşbihte hata olmaz. Önceki ümmetler
Allahu Teala arslan.
İnşallah.
Ondan sonra geçmiş ümmetler tilki, ha, kurt, biz tilki.
Tilki.
E böyle bir kıssalar geçmeseydi biz nasıl ibret alabilirdik? Ama geçti Kur'an'da bu kadar kıssalar var. Ha bir de bundan sonra şey buyurmuştu Efendimiz ya. Tamam. Bir de şunu buyurdu. Arslan tilkiye demiş ki bunlar, bunlar senin olsun, ben çok avlarım da. Bunlar sen, ben de seninim demiş. Bunu duymadık mı orada?
Evet.
Ha? Esas burası lazım be ya. Her tarafı lazım da ben de seninim demiş. Benim hiçbir şeyim yok. Baba bak, hepsi senin. O zaman böyle biliyorsan benim hiçbir şeye ihtiyacım yok zaten. Ben bir tokat attım kaç tane hayvan avlarım. Ondan sonra ben de seninim. Bu neye misal? Bu hadis-i şerifi. Hadis-i kutsi. Men kâne lillah kânallâhu lehu. Kim Allah için olursa Allah da onun için olur. Bir damla yarattığı, bir damla sudan yaratmış olduğu kuluna vermiş olduğu dereceye bak Mevla'ya.
Bir damla sudan yaratıyor Mevla, tedricen tedricen kemale erdiriyor Rab. Ondan sonra ona bir kalp veriyor. O kalbe Zat-ı Pak-ı Sübhanesiyle tecelli ediyor. Efendimiz Uludağ da öyle buyurdu bir kere. Tam şey yapıyorduk, e, şey, e, sohbetler bitti. Evde, e, Kadir Efendi'nin evindeydi. Kan tulumu olan bu insanın içine Cenab-ı Hak kalbine tecelli ediyor. Aynı böyle buyuruyor. Hiç mahalli yok. Yani öyle bir şey de yok. Giderken. Kulum sen benim ol, ben de seninim. He. He. Dön bana, döneyim sana. Yürü bana, dön Mevla'ya, dönsün sana Efendimiz kelamı. Yürü Mevla'ya, koysun sana. Feda et kendini ona, feda etsin sana kendini. Allah Allah. Kulum feda et kendini bana, feda edeyim kendimi sana. Yani ver kendini bana, vereyim kendimi sana. Yani cennetimi cemalullah'ımı göstereyim demek. Bir damla, bak bak bak. Bir damla suyu kim yarattı?
Mevla.
E, kemale kim erdirdi?
Mevla.
Bir de kalp aynası verdi. Onu da kim verdi?
Mevla.
Gene Mevla, e, Mevla kulunu, yani kulunun Mevla'ya feda olacak bir hali de yok. Feda, Mevla'ya, kulunun Mevla'ya feda olacak, onun için olacak bir hali de yok aslında. Bir damla su. Bunları kim yapıyor?
Mevla.
Mevla yapıyor. E Mevla yapar kendine, kendine feda edecek bir şey yapar yani. Yaptı. O da gene Mevla'ya ait. Allah Allah, ne ikram ya. Kalbül mümin beytullah. Ya Rabbi bu ikrama da bizleri muvaffak eyle. Amin. Dehşet bir şey ya. Vallahi aklın ötesi bir şey. Aman arkadaşlar, tarikat derslerimize dikkat edelim. Nefse zor geliyor tabii, şey oluyor, kolay değil. Hele şimdi geceler kısa, çok büyük imtihandayız. Ya Rabbi, hocalarımıza, bütün kardeşlerimize, hepimize imtihanları kazanmak nasip eyle.
Amin.
Çok büyük imtihan. Evet. Hele sabah namazı, neuzubillah. Neuzubillah. Dua edelim. Rabbim hayatımız boyunca hasreten sabah namazını hiç kaçırmadan can vermek nasip etsin. Amin. Evet.
Ve kullu şeyin fealuhu fiz-zubur. Zaten kafirlik ve isyanlar namına kendisini yapmış oldukları her şey o yazıcı meleklerin sayfalarında kayıt altına alınmıştır. Ve kullu sagirin ve kebirin müstetar. Yine küçük ve büyük amellerin hepsi de tüm tafsilatlarıyla birlikte levh-i mahfuzda yazılıdır.
İnnel muttakîne fî cennâtin ve nehar. Kafirlikten ve günahlardan hakkıyla sakınan o takva sahipleri gerçekten de pek değerli cennetler ve çok kıymetli ırmakların başlarındadırlar. Fî mek'adi sıdkîn inde melikin muktedir.
Allah Allah.
Hoşnut olunan ve çok beğenilen bir makamda pek büyük bir mülke ve eşsiz bir kudrete sahip olan o Melik-i Muktedir'in nezdinde sonsuz nimetler içerisindedirler.
Allah onun nezdinde emniyet yani hiç. Benim nezdimde. Allah Allah. Şeytan yok. Nefis yok. Seni rahatsız edecek bir kelime yok. Efendimiz buyurdular. Cennete girdin tamam. Sonra buyuruyorlar ki bu dünyada ne kadar şeyin olursa olsun, ondan sonra otururken, huzur üzere otururken bir telefon gelir, altı sorursun. Şöyle oldu, böyle oldu, eyvah. Bazı arkadaşlar bir şey söylüyor mesela telefonu diyor veya bir kardeşim veya yani işte efendim bir müjdem var ya, dünyada müjdem olur, dur bakalım hayırlısı. E oluyor bazen hani sevindiğim bir haber oluyor. Diğer zaman hepsi öbür türlü. Ya Rabbi sabır ver ya Rabbi.
Amin.
Neler var, neler var, ne insanlar var. İnsanların başına neler geliyor. Aa,
Mektubat-ı Şerif sahife yüz yetmiş beş, Şirin altı. Estaizu billah. Ela
az, az geride buyuruldu ki Estağfirullah, Bismillah. Veşkurullah zikran kesira leallekum tuflihun. Allah-u Teala çok zikrediniz olur ki olur ki e, felaha kavuşursunuz. Buradaki umulur kesinlik manası tabi. İşte o zaman durum ayet-i kerimede Rabbimiz bunu böyle beyan ediyor. O zaman çok zikirle meşgul olmak lazım. Kurtuluş madem onu buna bağlı, o zaman senin bu zikrine bir şey mani ise ona da düşman olman lazım. Düşman olman lazım. Ne mani? Nefsin ne yapıyor? Nefsimiz öyle mi?
Evet.
O zaman nefsine düşman olacaksın. Adi nefseke, nefsine düşman ol. Fe inneha intesebet li muadati. O bana düşmanlıkta dikildi. Zikrettirmek istemiyor. Ama mutmain ne olursa Rabbim o güne de göstersin inşallah.
Amin.
Öyle bir şey kalmaz inşallah. Evet.
Estaizu billah. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Ela agah mütenebbih olun kullarım. Bi zikrillahi ancak Allah-u Teala Hazretlerinin zikriyle tatmainnul kulubu kalpler mutmain olur.
Yani Efendimiz'e bir işi iyi var burada. Yani
Şekten,
söyle say say dört tane.
şek, şekten, şüpheden, ızdıraptan, Vesveseden halas olur.
Heh. Hadi olur, kurtulur. Tamam. Şek, şüphe, ızdırap, vesveseden kurtulur. Allah Allah. Zikrullah yoksa şek, şüphe, ızdırap, vesvese dolu. E bunların içinde yüzerken bir insan artık Rabbim hepimizi tam halas etsin inşallah.
Amin.
Evet.
Bu ayet-i kerime nedir? Nassun katiun, kesin bir delildir.
Bana bak, bir anne çocuğunu dereye, denizde veya derede yüzdürmek için belinden tutar, o yüzdürme bir şeyler yapar değil mi? He?
Evet.
He, öyle yapar. Ama bıraksa ne yapar?
Olur.
Boğulur. Var şek, şüphe, ızdırap deryasında yüzüyoruz. Ama efendilerimiz tutuyorlar biz meşayih kiram tutuyor. Yüzdürüyor. Onlar içinde, onun içinde salim yüzüyoruz ya. Şu, şu, şu halimize bak ya. Şu anda derya mı değil mi?
Derya hocam.
Hem de ne derya. Hatmi Şerif oldu. Bak. Tarikat Ali'nin usulü. Ali'mizin kaddısı olan usulü. Deryada yüzüyoruz ya. Böyle bir zamanda nasıl yüzüyoruz? Tutuyorlar bizi. Sadece belinden ileri taraftan tutuyorlar. Evet. Bir de denizde yüzen adama devamlı denizin altında bir şeyler yapıyor. Ne yapıyor ona? Şey, yukarıda şey var değil mi? Sopası var. Hava alıyormuş oradan. Bize ne hepsini takmışlar bize. Böyle bir fitne deryasında yüzüyorlar bizi. Temiz hava alıyorsun, bol gıda. Evet.
El mes'ulü minallahi subhanehu, Allah-u Teala Hazretlerinden istenilen et-tevfiku lidâlike, bu zikre bizleri muvaffak kılmasıdır.
Bu?
Zikre bizleri muvaffak kılmasıdır.
Tamam.
Daha ve sebe Amin.
Ya Rabbi muvaffak eyle. Ya Rabbi muvaffak eyle.
Amin.
Ya Rabbi muvaffak eyle.
Amin.
Muvaffak oldun, daha bir şey daha var. Muvaffaksın. Baba bak şimdi. Ondan sonra
Daha ve sebati vel istikameti ala ma hünalike, burada zikredilen zikre istikamet ve sebat üzere bizleri muvaffak kılmasını isteriz.
bir de sebat var. Zikir var. Şey, devam sebat. Bu, bu da zor. İstikamet üzere bakıyorsun, bakıyorsun darmadağın var. Yolda gidiyor araba, hiçbir şey yok. Tık, dam bir anda ne motor kaldığını. Öyle mi? Devam, sebat, istikamet. Evet.
Niçin? Fe innehu, çünkü bu zikirin üzerine istikamet etmek ve sebat etmek milakül emri, işin özüdür.
İşin özü bu. Ya ne kadar tatlı ya. Evet.
Vesselamu selam ala men ittebal huda, hidayete tabi olan kimselerin üzerine olsun. Veltezeme mütabaatel Mustafa, Peygamber Efendimiz'e ittibaya yapışan kimselerin üzerine olsun. Aleyhi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun. Ve ala alihi ve ehlinin üzerine olsun. Ne? Etemmu salavati, salatların en tamamı ve eftarut teslimati, selamların en faziletlisi. Ve erseltü sevbe, size elbise gönderdim.
Sebebellezî tekerrere lübsühü fil evkât tayyibe.
İnşallah.
Elbiseyi şimdi kela, tamam güzel ama vakit meselesi bak.
İnşallah hocam.
Ha. Sen şey okumadın mı? Muktazai hali hiç okumadın mı? Hadi yürü.
Ve erseltü sevbellezî tekerrara lübsuhu fil evkâti tayyibeti.
Tamam bak, devam işte bu kadar.
Teheccüd,
Öyle elbise ki tamam olur anda vaktin çok geniş olur, şey olur, tamam hadi.
teheccüd vakitlerinde defalarca giymiş olduğumuz elbiseyi gönderdim. Yenbeği en telbisehu, o elbiseyi giymeniz lazımdır. Cealallahu subhanehu avakibe cemi'il umuri hayran. Allah-u Teala Hazretleri bütün işlerin akıbetini hayırlı eylesin. Kimin hürmetine? Bin nebiyyi ve alihil emcadi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve pak olan ehlinin hürmetine, aleyhi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerine olsun ve aleyhim ve pak olan ehlinin üzerine olsun. Ne? Es-salatu salat, Allah-u Teala Hazretlerinden rahmet, meleklerden istiğfar, müminlerden dua ve selamu selam, dünya ve ahiret meşakkatlerinden kurtuluş.
Elhamdülillah yüz yetmiş dört.
Risale-i Halidiye <clears throat> sahife elli sekiz, üstten ikinci satır. Şeyhinin rabıtada şeyhinin iki gözü arasına nazır olmak, bakıcı olmak lazımdır. Zira mürşidin iki gözü arası mahalli feyizdir. Ve mürşidinden nazarını kat eylemeye.
Feyiz mahallidir desin orayı. Demedin yani. Evet.
Mürşidinin iki gözünün arası feyiz mahallidir. Ve mürşidinden nazarını kat eylemeye, nazarını kesmeye. Eğer ehli ruhiyetten ise, şeyhini görebiliyor ise rü'yet ile bakarak ve emma erbab-ı rü'yetten değil ise, ancak şeyhinin yanında onu göremiyorsa vicdan ve yahut ikan ile nazar eyleye, onu hissederek veyahut da yakinen bilerek ona nazar eyleye.
Elhamdülillah.
Sahife dört yüz yirmi altı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. La yubelliguni ahadun min ashabi an ahadin şey'en fe inni uhibbu en ahruce ileykum ve ene selimu sadri. Ashabımdan hiçbir kimse diğer bir ashabım hakkında duyduğum zaman hoşlanmayacağım şeyi bana ulaştırmasın. Zira ben temiz bir kalp ile sizin yanınıza çıkmak isterim.
Ya evet.
Çünkü insan Müslüman kardeşi hakkında sadece iyi şeyler duyduğu zaman onun hakkında hep iyi şeyler düşünür. Kötü bir şey duyduğu zaman ise bu kötü şey ister olmuş olsun ister olmamış olsun o kimse hakkında düşünceleri değişir.
Ya ya.
Çok önemli hakikaten ya. Evet.
Demek ki mümin temiz kalpli olmalı, kimseye kin tutmamalı, düşmanlık beslememeli, haset etmemelidir. Kişi en ufak bir sebep yüzünden mümin kardeşi hakkında suizan etmemelidir. Zaten olgun mümin kinci olamaz. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. El müminu leyse bihakudin. Olgun mümin kinci değildir.
Allah Allah. Tehallaku bi ahlakillah ya Rabbi bize de nasip eyle ya.
Amin.
Rabbim bu kadar nasip etti, tamamını ihsan etsin inşallah.
Amin.
Evet.
Efendi Hazretlerimizin kelamı şerifi. Korkumuzdan eriyelim.
Baba bak o kelimeye bak. Niye korkumuzdan diyeceğiz?
O gelen nimet ya istidraç ise ne yaparsın?
Yani verilen nimetler istidraç olabilir. Korkudan eriyelim. Allah her şeyimiz var ya arkadaşlar ya. Ya Rabbi sen muhafaza eyle.
Amin.
Evet.
Allah'a şükredelim. En büyük şükür şeriatı yaşamaktır. Allah-u Teala sana o kadar iyilik yapar ki anan baban o iyiliği sana yapmaz ama ne zaman ki insanlıktan haberin olmaz o zaman seni köfte gibi ezer.
Allah Allah. Bir yerden bir yerde okudu, bir açılışını bir yerden okudu. Şeriat Mevla Teala'nın beyanatıdır. Neyi beyan ediyorsa onu görmüş gibi oluyoruz. Ayet-i kerimeler, hadis-i şerifler şeriattır. Okuyalım, öğrenelim ve öğretelim. Ortalığı cehalet kapladı. Hakikatleri bilenlerin sayısı azaldı. Millet o kadar cahil oldu ki şeriattan habersiz insanların fetvaları ile şeriattan habersiz insanların fetvaları ile amel eder oldular. He. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah Celle Celaluhu her şeye galiptir. İnsan hiçbir şeye galip değildir. Mevla bir düğmeye bassa ne güç kalır ne kuvvet. Ne güç kalır ne kuvvet. Ya Erhamer Rahimin bizi uslu adam eyle. Müslüman yaşat, Müslüman öldür. Bütün ihvanımızı istikamet üzere eyle. Dini mübini İslam'a kapı aç. İlla cihat, cihat. Bir kişiye de olsa cihattır.
İslam, cihat, cihat, cihat. Bir kişiye de olsa cihattır. Bir şey, bir kişiye namaz kıl, oruç tut, hacca git, zekat ver, zikret dersen cihattır. Peki ya talebe önünde diz çökmüş, onları okutuyorsun her Allah ne cihat. Yani bu yolda helal bir talebe, yani helalları temizlemek bile cihat arkadaşlar. Nereye koydu Rabbim bizi? Ayırmasın inşallah. Amin. Hatta bir tarikat kardeşine dersine çalışıyor musun desen cihattır. Allah Allah. Bu kadar insan lisan cihadıyla meydana geldi. Aa, bak Allah takva üzere sayılarını arttırsın.
Amin.
Noksan olmaktan muhafaza etsin.
Amin.
Efendimiz buyuruyor ki kılıç cihadı adam öldürür, lisan cihadı adam diriltir.